Merhaba. Bugün sizlerle bolognese soslu makarna yapacağız. Malzeme detaylarımı videonun altına yazmış olacağım. Oradan detaylarını bulabilirsiniz. Şimdi yapımına başlayabiliriz. Önce soğanımızı doğruyoruz. Ee, ince ince küçük küçük soğan doğrayacağız. İnce doğradım. Bu kadar büyüklük benim için yeterli. Küçük olmasına özen gösterelim. Makarnam için ben e, su koymuştum tencereme. O şimdi kaynıyor. İçerisine birazcık tuz koyuyorum. E, biraz da sıvı yağ koyuyorum. Bu kadar yeter. Evet, benim suyum kaynadı. Elimde şöyle makarnalarım vardı benim, kalmıştı. E, ben bu makarnamı kullanıyorum. Sizin elinizde hangi makarna varsa onu kullanabilirsiniz. Şöyle. Ben yarım paket ilave ediyorum. Şimdi domateslerimi blenderın içerisine koyacağım. Şöyle. E, isterseniz e, sizin yazdan kalma domates sosunuz varsa onu da kullanabilirsiniz. Şu an tam domates mevsimi. E, domates kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gayet güzel domateslerim. Evet, domateslerimi de yaptım. Burada gördüğünüz gibi. Benim domateslerim çok güzeldi. E, artık yaz geldiği için de yaz domatesi kullandım. Evet, kıymamı da mühürlemeye devam ediyorum artık altlı üstlü. Benim yaklaşık üç yüz gram kıymam vardı. Onu kullandım. Havuç çok güzel bir aroma katıyor sosun içerisine. E, mutlaka kullanın bence. Evet, kıymam çok güzel oldu. Altlı üstlü pişirdim. Mühürledim. Şimdi içerisine e, soğanımı ekliyorum. Küçük küçük doğradığım soğanlarım vardı. Onu ilave ediyorum. Zeytinyağımı ilave ediyorum. Yağımı göz kararı koyuyorum. Güzelce karıştıralım. Evet, şimdi içerisine havucumu ekliyorum.
Ee, bir de sarımsağım vardı. Sarımsağımı da ilave ettim. Şöyle. Güzelce bunları harmanlıyoruz. Evet. Kıymam çok güzel oldu. Artık içerisine ben domates sosumu ilave edebilirim. Şimdi domatesimi koyuyorum. Şöyle. Evet. Şimdi ben bu kıymamın içerisine birazcık da tereyağı koymak istiyorum. Saf tereyağım var. Bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı ilave ediyorum. Evet. Bu da çok güzel bir aroma katacak. Yani bu tarifi yaptıktan sonra inanın e, müdavimi olacaksınız, bırakamayacaksınız. Şimdi bütün her şey çok güzel e, haşlandı, birbiriyle özleşti. Şimdi bunun içerisine e, biraz makarna suyu ilave ediyorum. Makarnanın nişastası da çok güzel bir e, tat katacak. Şöyle üç kepçe makarna suyu ilave ediyorum. Şimdi bunu kendi halinde biraz e, pişmeye bırakacağım ama onu pişmeye bırakmadan önce e, baharatlarımı ilave ediyorum. Tuzumu koyuyorum. E, karabiber koyuyorum. Şöyle. Bu kadar yeterli. Bir de benim e, kekiğim var. Böyle top kekiklerim var. Bunlardan ilave ediyorum. Elinizde taze kekik varsa onu da koyabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Şimdi ben sosumu artık biraz kendi halinde pişmesi için bırakıyorum. Makarnam artık oldu. Makarnamı çıkarıyorum. Sonra kavuracağım. Biraz da maydanoz ilave ediyorum. Evet. Sosum da oldu artık. Sosumu da kapatıyorum. Şimdi sosumu ilave ediyorum.